Kendinizi savunun. Sağlam durun. Hasmınızı yaralamaya uğraşmayın. Gırtlağına, kalbine, olmadı gözüne vurun. Bu gece bu işi bitireceğiz. Zahit kıvrağını yolumuzdan çekeceğiz. Sonra da savaşıydı, müdürüydü yola gelecek. Savaşa giriyoruz. Hakkını verin.
Ne saat geçir ne zaman geçir. Deli olacağım amına koyayım. Bana bakın lan. Emanetini saklarken asmın eli titreyenin elini sikerim ha. Korkan varsa şimdi siktir olsun gitsin lan. Ya bitireceğiz çıkacağız. Ya biteceğiz çıkacağız. Ben ölsem bile Nejat piçinin öldüğünü görmeden ölmeyeceksiniz lan. Hepinize söylüyorum, ayık olun ha.
Onları sikeceğiz abi. Sen rahat ol abi.
Onlar yokken biz vardık reis. Herkes yerini bilecek bu saatten sonra.